Ocak ayının 3. haftasında sevgili Koç burcu kadınlarını ve Koç burcu erkeklerini neler bekliyor? Kartlarım nasıl uyarı verecekler Koç burcu kadınları ve Koç burcu erkekleri için hep birlikte göreceğiz. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bu haftaki potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ve aile ilişkileriniz Ocak ayının 3. haftasında nasıl seyredecekmiş bakalım tarot kartlarım Koç burcu kadını ve Koç burcu erkeği için neler söyleyecekler. Koç burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Ve Koç burcu kadınları Ocak ayının 3. haftası için bakalım kartlar neler söylüyorlar Koç burcu kadınlarına. Koç burcu kadınları 1, Koç burcu 2 ve Koç burcu kadını 3. Sevgili Koç burcu kadınları, Ocak 3. haftasında aklınız başınıza gelmişçesine hareket etmeniz olağanüstü bir durum değil. Aslında siz yaşadıklarınızdan o kadar çok ders almışsınız ki başlangıç noktalarınızda, kariyer yaşantınızda olsun, aşk hayatınızda olsun, bu insanların sizin hayatınızda varlıkları ve size öğrettikleriyle güçlenen ve Koç burcu kadınının aslında hayatında önemli bir yer sarf eden ailesi ve aile planlaması önemli bir yer alıyor bu hafta itibariyle. Bu hafta inanılmaz derecede güçleniyorsunuz ve güçlenmekten ziyade artık hayatınızdaki aklını başına almışsınız dedim ya, aklınızı başınıza almanızın nedeni aslında sizin bu hafta aile ve akrabaya dönüşünüz söz konusu. Ailenizle ve akrabalarınızla hareket etmeniz, partnerinizle birlikte <laughs> harekete geçmeniz, erkek arkadaşınız ya da hayatınızda bulunan adamla birlikte tekrardan küllerinizden doğarcasına bir güç hanenize geliyor bu hafta sizin. Siz daha önce tartıştıysanız, moraliniz bozuksa, bir depresif bir durum yaşadıysanız bu hafta o yaşanmışlıkların hepsine sanki böyle sünger demeyeyim ama bunlardan beslenmiş bir Koç burcu kadını var ve bu Koç burcu kadınları bu büyük bir ihtimalle bu hafta tartışmalardan uzak ve stresli ortamlardan uzak, aklını daha başına almış, daha böyle sakin davranan, siz kendinizi hissettiriyorsunuz karşı tarafa ama gücünüzle değil, şeyle bu, bilginizle, hanımefendiliğinizle, tartışma alanlarına girmemekle, susmakla veya Sezgilerinizle hareket ederek daha önce yanında olmadığınız ama pişman olup bu hafta sanki yanında olmadığınız kişilerin yanında olarak daha böyle akıllı bir Koç burcu kadını var karşımızda. Daha önce ailesini reddetmiş bir Koç burcu kadınıysanız ailenizle bu hafta güçleniyorsunuz. Aileyle bir barış anlaşması imzalanıyor sayın Koç burcu kadınları. Gerek erkek arkadaşınızın, eşinizin hayatınızda bulunan adamın ailesiyle ya da sizin aile tarafındaki bir birleşmeden bahsediyor kartlar Koç burcu kadınları için. Koç burcu kadınları zaten pişman olmuş. Zaten bir takım başlangıçlar ailesi tarafından yanlış görülmüş, bir takım küslükler yaratılmış, fevri çıkışlar olmuş ama Koç burcu kadınları bu hafta bunların hepsine sünger çeken bir enerjiye sahipsiniz ve bu enerjiyle birlikte sayın Koç burcu kadınları daha temkinli ilerliyorsunuz. Sevgili Koç burcu kadınları, kariyer yaşantınızla başlamak istiyorum. Kariyer yaşantınızda artık çelişkili dönemin, işten çıkarılır mıyım, işe girer miyim, görüşmelerim iyi geçer mi, buraya kabul edilir miyim, işi alabilir miyim? Bir takım endişeleriniz bu hafta itibariyle rafa kaldırılmış. Bu hafta daha kendinizden emin, daha güçlü adımlarla ilerleyen, daha bilgili, daha oturaklı ve ne yapması gerektiğini bilen bir Koç burcu kadını var. Koç burcu kadınlarının bu hafta böyle sezgisel olarak tedirginlik yaşadığı durumlar rafa kaldırılıyor. Sevgili Koç burcu kadınları, bu hafta rahat bir dönem. Aynı zamanda sizin ailenizle ilgili yapmış olduğunuz işlerle ilgili olan kısımda bir birlikten bahsediliyor. Aileniz ve akrabalarınızla ilgili olan durumlarda ileriye dönük planlar yapılması ya da bir yerin satımı, alımıyla ilgili olan durumlarda daha kendinizden emin, artık her şey rayına oturmuş, neyin ne olduğu belli. Daha önceden belki bir hisse için, bir pay almak için kendi hakkınıza düşen bütçeyle ilgili bir takım tartışmalara girdiyseniz bu hafta artık onlar netlik kazanmış. Bu hafta artık her şey olurunda ve her şey olması gerektiği gibi seyredecekmiş. Sevgili Koç burcu kadınları, herhangi bir ani parlamalar, ani çıkışlar ya da herhangi bir sözlü tartışma sizin hanenizde ve dünyanızda Ocak ayının 3. haftasında bulunmuyor. Kariyer yaşantınızda da aynı şekilde artık bir takım insanlarla ağız münakaşası yapmaktan, kendi işinizi riske atmaktan bu hafta Koç burcu kadınları vazgeçiyor ve vazgeçmişliklerle birlikte sayın Koç burcu kadınları ciddi anlamda artık başkaları için değil kendiniz için yaşamayı öğrenen bir Koç burcu kadını var karşımızda Ocak ayının 3. haftası itibariyle.
Siz aşk hayatınıza geldiğim zaman sevgili Koç burcu kadınları, aşk hayatınızda daha baskın karaktersiniz. Haneyi toparlamak, ilişkiyi toparlamak, ilişkinin gidişatıyla ilgili direktifler vermek, eşinizi, partnerinizi, hayatınızdaki adamı yönlendirmek hususunda görev bu hafta size düşüyor. Siz daha baskın karaktersiniz ve sevgili Koç burcu kadınları hane kurmak, haneyle ilgili değişiklikler yapmak, evin masraflarıyla ilgili bütün, hani yuvayı dişi kuş yapar derler ya, aynı bu şekilde bu hafta dişi kuş, yuvayı yapan dişi kuş Koç burcu kadınları ve Koç burcu kadınları tamamen erkeğin de ona kendini bırakmasını istiyor sanki, böyle bir enerjiye sahip. Hani hiçbir şeye karışma, hiçbir şeyle uğraşmasın, hiçbir şeye erkek hayatınızdaki bulunan adam karışmasın. Kesinlikle işinize hane içerisinde ya da hane dışarısında yapılacak olan alışverişler ve giderler, masraflar, şunlar bunlar hiçbir şekilde erkeğin size karışmamasını istiyorsunuz. Çünkü siz artık biraz daha ailenin toparlanması için erkek arkadaşınızın ya da hayatınızdaki bulunan adamın göremediği yerlerden görmeye başlıyorsunuz dünyayı bu hafta ve partnerinizle, eşinizle bir ev değişikliği, şehir değişikliği, iş değişikliği neticesinde belki farklı bir semte taşınmak gibi eylemler ve etkinlikler içinde olmanız yüksek ihtimalle gözüküyor Sayın Koç burcu kadınları. Koç burcu kadınları bu hafta hane içerisinde evli olanlar ya da ev kurmak isteyenler artık partnerinizle aranızdaki tartışmalar da bu hafta son buluyor sizin. Siz partnerinizle tartışma alanları daha önceden yarattıysanız ya da bir konu üzerine tartışıp birbirinizi kırdıysanız bunun bilincinde de varıyorsunuz ve bunun bilincine vardığınız için sevgili Koç burcu kadınları birlik içerisinde hareket etmek istiyorsunuz. Yani bu adam kim ise sizin planlarınızı ayak uydursun istiyorsunuz. Aynı zamanda partneriniz de size karşı boş değil. Sizin planlarınızı, sizin düşüncelerinizi dinlemek, sizin kurduğunuz hayaller doğrultusunda harekete geçmek hususunda o da artık kendini size teslim etmek istiyor. Fakat siz bir net olarak bir karar vermediğiniz sürece ilişkinizde ya da sürdürmüş olduğunuz aşk hayatınızda net olmadığınız sürece bu insan da maalesef size netlikle gelemiyormuş sevgili Koç burcu kadınları. Bu yüzden biraz daha bu hafta sanki böyle hem duygularınız ön planda olacak, rica ederim Ebru Hanım. Hem duygularınız ön planda olacak, hem mantığınız ön planda olacak. Bunların ikisini birden aşk hayatınıza yansıtmanız gerekiyormuş. Artık çünkü partnerinizle, hayatınızda bulunan adamla tartıştığınız alanlar, kariyer yaşantınızla ilgili belki bir yerlerde başlangıç yapmak istediniz, erkek arkadaşınız, eşiniz hayır bunu yapamazsın, kesinlikle izin vermiyorum dedi ama siz ısrarla gittiniz. Neticesinde oldu ya da olmadı ama hayatınızda bulunan adam bunu kabullenmiş artık. Hani sizi çok sevdiği için ya da sizden vazgeçemediği için, sizden kopamadığı için bir takım olayları sindirmiş bu adam ve bu adam artık sizin netlik mertebenizi bekliyor aslında bu hafta. Sizin ne kadar ilişkide kararlı olduğunuzu, ne kadar ilişkiye ne katabildiğinizi, neler verebileceğinizi, aynı zamanda erkek arkadaşınızın, hayatınızda bulunan adamın da sizin hanenizle ilgili neler yapabileceği hususunda bir toplantı masasına bir toplantıya giriyorsunuz. Bir ortak alanda buluştuğunuz noktalar var ve bu noktaları derin soluklu konuşacağınız ve hayatınızda bulunan adamın gücünü de istiyorsunuz hanenize. Kendi gücünüzü de birleştiriyorsunuz. Bir Voltron oluşturmak istiyorsunuz aslında siz bu hafta Ocak ayının 3. haftasında belki bir masrafların ortaklaşa ödenmesi ya da bir hanenin başka bir yere nakliyesi gibi aynı evde yaşıyor iseniz aynı evin sorumluluklarının daha farklı şekilde şekillenmesi gibi bir bütçe toparlanması gibi böyle uzun soluklu konuşmalarınız var ama kesinlikle bu tartışma alanları yaratılacak böyle aman aman olaylar değil bu hafta. Bunun haberini verebilirim. Onun haricinde duygusal anlamda yükselimleriniz var. Aileye özlem var. Aile kurmak, aile planlaması, belki bir çocuk özlemi, anne baba vefat ettiyse anne babaya doğru bir yükseliş, gözyaşı, böyle bir durumlarınız olacak Ocak ayının 3. haftasında sevgili Koç burcu kadınları. Bunun haricinde de fazla söylenecek bir şey yok. Yalnızca neyin iyi, neden, neyin kötü, hangi arkadaşın iyi, hangi arkadaşın kötü, yani size zarar verip veremeyeceği hususunda, ayırt etmek hususunda kendi iç dünyanızdaki o sezgilerinizi artık lütfen ön plana çıkarın. Siz bu hafta Duygusal davrandığınız bir takım olaylarda aslında zarar görüyorsunuz. Sevgili Koç burcu kadınları, biraz aydınlık gözle, biraz farkındalıklarınla bakar iseniz haftanız sorunsuz ve problemsiz geçecekmiş sevgili Koç burcu kadınları. Bilginiz olsun. Ocak ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Koç burcu erkeklerine. Koç burcu erkekleri. Ocak ayının 3. haftasına giriş yaptık. Ocak ayının 3. haftasında Koç burcu erkeklerinin bakalım potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız nasıl geçecekmiş? Koç burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Koç burcu erkekleri Ocak ayının 3. haftası için kartlarımı kestim. Koç burcu erkeklerinin Ocak ayının 3. haftasında potansiyel enerjisi nasıl gözüküyor? Sevgili Koç burcu erkekleri bu hafta neler yaşayacaklar? Sevgili Koç burcu erkekleri bu hafta sizin hayatınızda bitmiş bir travmatik bir durumun, bitmiş demeyeyim, bir travmatik bir durum artık sonuçlanmış, neticelenmiş, problemli bir zamanın ya da problemsiz bir zamanın, mutlu bir zamanın ya da mutsuz bir zamanın develasyonunu yaşayacaksınız bu hafta. Bu hafta aslında sizin bazı kaçamaklarınızdan kaynaklanan, bazı iş değişikliklerinizin, o daldan o dala atlamanız, o işe o işe koşturmanız ve kariyer yaşantınızla ilgili çözüm odaklı arayışlarınızın bu hafta sonuna geldiniz sevgili Koç burcu erkekleri. Şöyle ki, sizin bu hayat sınavınız insanları tanımak adına kah işinizden ödün vermeniz, kah zamanınızdan ödün vermeniz, kah ailenizden ödün, kah çocuğunuzdan ödün vererek bazı insanlarla para kazanmak hususunda yaptığınız diyaloglar sizin aslında hayat namına yaşadığınız ecir olarak gözüküyor. Bu ecirler sizin aslında hayat sınavınız, aynı zamanda karşıdaki insanları da daha iyi net tanımak, ne kadar yalan söylüyorlar, ne kadar doğru söylüyorlar hususunda bir görev üstlenmişsiniz ve bu görev bu hafta itibariyle son buluyor. Nasıl son buluyor? Sizin daha önce çalıştığınız, daha önce bağlantıda olduğunuz yerlerle irtibata geçiyorsunuz Ocak ayının 3. haftasında. Özellikle daha önce bir iş arkadaşı olduğunuz bir insanın size telefonla ya da mail yoluyla veya bir irtibata geçerek size bir iş teklifinde bulunuyor. Bir mesleğinizle ilgili aynı alanda çalıştığınız bu arkadaşınızla tekrar buluşmanız söz konusu. Daha önceden daha önce demeyeyim, akrabalarınız geçmiş yaşantıdan bu zamana kadar gelmiş, ölmemiş, sağ kalan ve hala hayatınızda irtibatta olan tanıdığınız kadın ya da erkek bir akrabanızın sizinle irtibata geçerek bir meslek hususunda size yardımı ve irtibatı söz konusu. Aynı şekilde sizin de bu insanlarla bağlantıya geçerek bir iş hakkında oturup uzun soluklu konuştuğunuz bir bağlantınız var ve bu bağlantı sonucunda sizin başka başka yerlerden başka başka kariyerlerle ilgili olan böyle sıkıntılı süreçler, sıkıntılı zamanlar, sıkıntılı bağlantılar tanıdığınız bir dostunuzun, tanıdığınız bir arkadaşının bağlantısıyla birlikte bu hafta çözüme ulaşıyor sevgili Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkekleri aslında siz bu hafta aşk hayatınızda da geriye dönüş var. Ne varsa eskilerde vardır. Ben tanıdığım kadınla birlikte olayım ya da aman elimdekinden olmayayım. Onu da kaybetmemek adına çeşitli faaliyetlerde, etkinliklerde, romantik yemeklerde çıkarıp güzel fantaziler içerisinde olabileceğiniz Ocak ayının 3. haftası sizi bekliyor. Aynı zamanda hiç beklemediğiniz bir anda çok böyle lise çağlarında bir aşk yaşadığınız bir kız arkadaşınızla, kadın olmuştur şimdi gerçi de, kadın arkadaşınızla tekrar karşılaşmanız Ocak ayının 3. haftası itibariyle söz konusu olmakla birlikte bu insanın mesleki alanında bir bağlantınız olduğu için bu insanlarla da iş bağlantısı yapmanız söz konusuymuş sevgili Koç burcu erkekleri. Bir kadın arkadaşınızın size bir iş teklifiyle gelmesi, kadın kalkınması, kadın işbirlikleri gibi, kadın dayanışmalarıyla ilgili gibi böyle kadınlar da ticaret yapar. O neydi ya? Onu bilmiyorum. Biliyorum da şu an aklıma gelmiyor. Kadınlar da ticaret yapar. İşte bana destek ol, bir yer açacağım, bir mekan açacağım ya da bir tekstil ya da bir kuaför ya da bir cilt bakımı merkezi gibi bana ortak ol gibi ya da işte işimle ilgili benim destekçim ol dercesine bu kadınla sizin bir bağlantınız var ve siz bu kadınla <clears throat> pek fazla olumlu bakamıyorsunuz bu hafta. Niçin bakamıyorsunuz? Çünkü sizin maalesef ya da bilmiyorum Uzak şehirlerdeki insanlarla bağlantılarınız bu hafta itibariyle maalesef ki Koç burcu erkekleri biraz roter yapmış, biraz erteleniyor, biraz zamana bırakılan bir enerji var üzerinizde. Bu enerjiden kaynaklanan, yani uzaktaki insanlarla bağlantılarınızla irtibat, evrak eksikliği, irtibat eksikliği, mesleğinizde giden olumsuzluklardan dolayı bu kadın arkadaşınızın teklifine de muhtemel olasılıkla red cevabı vermekle birlikte duygusallık da yaşamanız söz konusuymuş. Yani red cevabı veriyorsunuz ama kadına da boş değilsiniz. Belki bir yemek, belki hani onu dinlemek için güzel bir yerde sohbet, muhabbet gibi durumlarla bu hafta itibariyle karşılaşabiliyormuşsunuz sevgili Koç burcu erkekleri. Akrabalarınızla ilgili o travmatik olaylar ya da dönemler son buluyor. Meslekle ilgili, kariyer yaşantınızla ilgili herhangi bir değişiklik yok. Ama şey var, uzaklarda aramayın çünkü size artık böyle tanıdığınız insanlar teklif getiriyor ya da siz tanıdığınız insanlarla bağlantıya girerek mesleki alandaki o hangi sektörle uğraşıyorsanız o sektördeki problemli zamanları tanıdığınız insanlar vasıtasıyla çözüyorsunuz. Bu zamana kadar o demişler, bu demişler, şu demişler. Ama sonuç alınmamış. Bir de bu uzak bağlantılar var sevgili Koç burcu erkekleri. Şimdi dolunay zamanına girdik. Bir de oradan ben Koç burcu erkeklerine bir yorum yapmak istiyorum videoyu bitirmeden. Sevgili Koç burcu erkekleri, bu iş ortaklığınız çok güzel bir durumla karşı karşıyasınız. Size bir kadın var. İş arkadaşınız da olabilir. Daha önce çalışmış olduğunuz bir kadın da olabilir. Tanıdığınız, eskiden tanıdığınız bir kadın da olabilir. Ama bu tanıdığınız bir kadın. Yeni bir kadın değil. Bu kadınla bir bağlantı var. Bir aşk bağlantısı var, bir kutlama var, bir zafer var. Akıllara zarar. Ve bu kadınla artık bu hafta sanki bu kutlama yapıldıktan sonra bağlantınız kesilecek. Artık işin sonuna gelmişsiniz. Artık aşk hayatınızda da belki sonlanan bir durum var. Artık bir zaferi, bir şeyi kutluyorsunuz. Bir başarı var ve bu başarının sonucunda yeni bir döneme geçiş var. Yeni bir dönemde yeni bir aşk ama aşkın haricinde bu insanla hani böyle artık bir iş yapmak, bir amaç için birlikte koşturmak gibi eylemler rafa kaldırılıyor.
Şöyle de yorumlanabilir. Sanki bir kadın arkadaşınız sizi yanına davet etmiş, sürekli benimle çalış demiş. Siz bununla gidip bir imza atma süreciniz de başlayabilir. Şimdi burada dolunay ters çıkmış. Burada dolunay düz çıkmış ve bu dolunay zamanında çok romantik bir başlangıç. Ruhunuza hitap eden bir kadın. Bu kadınla güzel sohbetler neticesinde bir bağlantı, ya bir iş bağlantısı ya da bir iş bitimiyle ilgili bir kutlama, bir zafer elde edilen bir durum, bir barış anlaşması. Küs olduğunuz bir kadın var ise hayatınıza almak istiyorsanız sanki bununla bu dolunaylı gecelerde, bu 4 gün içerisinde bu kadınla barışıyorsunuz. Bu kadın sizinle ilgili artık netlik kazanan bir durumlar var. Hani bu şehirler arası mesafelerdeki bu insanlarla görüşmeyişiniz, gitmeyişiniz, kadının yanında belki de oluşunuz, ona vakit ayırışınız tekrar böyle aranızdaki buzları eritmiş ve siz tekrar yeni baştan böyle başlamak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman sürecine de girmişsiniz sevgili Koç burcu erkekleri. Bu kadar. Ocak ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.